Hım ekibi olarak biz de 3. Hayal Gücü Ödülleri'ne katılım gösterdik. Bu coşkuyu tüm hayal gücü olan ve hayal eden insanlarla bir arada geçirmek bizim için de çok keyif vericiydi. Erken yaşlarda hayal gücünün geliştirilmesi, merakların üzerine gidilmesi ve bunların becerilere dönüştürülmesi konusunu çalışan bir ekip olarak bu tarz organizasyonları çok destekliyoruz. Davetleri için de Hayal Gücü Merkezi'ne çok teşekkür ediyoruz.
Üçüncü Hayal Gücü Ödülleri'ne biz de Hım ekibi olarak katıldık. Burada olduğumuz için mutluyuz. Hım, çocukların merak ve becerilerini geliştirmek üzerine kurulmuş oyun tabanlı sosyal öğrenme platformudur. Biz de çocukların hayal gücünü besleyebilmek için bu şekilde çalışmalar yapıyoruz. Daveti için teşekkür ederiz.
Hım ekibi olarak bu yıl üçüncüsü düzenlenen Hayal Gücü Ödülleri'ne katıldık. Biz de ekip olarak çocukların girişimcilik, merak evrenleri ve hayal güçleri üzerine çalışıyoruz. Bu etkinlikte olmaktan çok büyük mutluluk duydum. Kendilerini kutluyorum. Ortak işler yapma dileğiyle hepsine teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Hım ekibinden Neşe. Bugün üçüncüsü düzenlenen Hayal Gücü Merkezi ödüllerine Hım ekibi olarak katılmış bulunuyoruz. Arkada emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir etkinlikti. Katıldığımız için çok mutluyuz. Teşekkür ederiz.
Hayal Gücü Merkezi'nin üçüncü kez düzenlemiş olduğu Hayal Gücü Ödülleri'ne bugün Hım ekibi olarak katılmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Salona ilk adım attığımızdan itibaren aslında hayallerini gücüne dönüştüren herkese şahit olduk ve bu işbirlikleriyle biz de Hım için hayal ettiğimiz her şeyi gerçekleştirmek istiyoruz. Tebrikler ekip, çok güzel başarılarda birlikte olmak dileğiyle.